Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla hesabı kasacağız. Bu tarzda videolar gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Darli'ye şey geldi. Burak'ın kanalına da abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Burak'ın kanalının ismi de Burak'ın Dünyası.
Burak'ın dünyası. Arkadaşlar bana yeni karakter çıktı. Leir'la Rover çıktı.
Evet arkadaşlar.
Sizde var mı? Yorumlara yazın.
Dün bedava şey vermişti. Ondan çıktı arkadaşlar.
Ben kutudan çıkarttım.
Çıkmış.
Benim de yeni hesabıma da çıktı arkadaşlar.
Bak Tike 31 şey istiyor. Uğurlu sayı. Alamıyorum ama.
Niye?
20 elmasım var.
He. Hadi.
Barley'nin bir sürü görevi varmış herhalde.
Ben de bakayım mı görevlere?
İki görevi var.
Ben de kasarım. Oha, bayağı var.
Knockout oynayalım.
Ne yapalım biliyor musun? Hayır, şey yapalım.
Knockout, knockout.
Soygun.
Tamam da knockout yapalım.
Aa, bende de var.
Benim az görevim var zaten.
Ne oldu oğlum?
Benim az görevim var.
Oğlum ben Rose'u niye seçtim? Neyse Rose'un görevi varmış.
Tamam bak bir.
Dur ben görevlere bir bakayım.
Ben knockout görevi var bende. Burak şu 8 savaşı da kazandığı yaparız. Knockout'ta 15 düşman yok et var. Knockout oynayalım.
Benim yok ama.
Hay. Tamam. Kanka bunu yapalım. Ondan sonra senin bende de soygun görevi var zaten. Onu da yaparız. Hatta temizlik. Temizliği beraber yaparız.
Ready for another?
Hadi hazırlar. <clears throat> Tekrar oynaya basalım. Birkaç tane bir ikili ikili veriyor ya.
Hı hı.
O 6 tanesini birden açalım.
Tamam.
Another round?
Bu kimden yanımızdaki? Ha, şey.
Oops, my bad.
Ah, ölüyordum. Canım yok.
Evet.
Evet, onun için mi öldüm? Ben de öldüm ya.
Dur kaybedecek adam var.
Eli ve Levri vs Barley de Barley ölüyor direkt.
Oops, my bad.
Abi şu Brock çok kötü vuruyor ya.
What was that?
Oha.
Öldüm de. Messi böyle olsa yapsam olurdu. Öyle ya adam
Aga be.
zor. Zor çünkü.
Zor team geldi. Tekrar oynayacağız. Arkadaşlar bu maçı da size yapalım. Görevlere bakalım. Ondan sonra şey yaparız.
Görev bu maçı da beraber yapalım, sonra video durduralım, görev kasalım.
Evet arkadaşlar durdurup yapıp gelelim aynı ekrandan. Hemen yapalım. Kaydı durdurup yapıp gelelim görevleri.
Yeneriz ya ama bu
Another round.
Brock geri mi geldi? Aynı Brock.
Bilmiyorum.
Çok kötü vuruyor abi.
Ben bir bakayım.
Ben canlarını azalttım da. Tamam, helal size. Burak, benim düşman öldürme görevi var. Bir kişi öldüreyim de.
Bende de var.
Abi bu Brock çok kötü vuruyor ya. Arkadaşlar, görevlere bakalım. Böyle görevler var arkadaşlar. 5 savaş kazan.
Ben de bakayım. Ben de
3 5 savaş kazanacağız arkadaşlar.
benim hasar ver görevim varmış.
Tamam. 5 savaş kazan. Bir de düşman yok et görevi var arkadaşlar. Konuşamadım. Kaydı durdurup videoyu arkadaşlar tekrar oyuna şey yaptık da yetişemedim.
Aha, hadi.
Epic geldi bana. Oha, gizemli yazdı. Bas. O Barley kostümü. O bu kostüm güzel, Golden Barley.
Aa, destansı.
Gizemli.
Gizemli.
Arkadaşıma da gizemli yazdı. O da açtı aga be.
Sorting Enterprise.
Ona da şey geldi ya. Savaşçılar için güç puanı geldi.
Arkadaşlar bizim şansımız ne olacak?
Arkadaşlar, evet arkadaşlar, şans yok bizde. Arkadaşlar biz görevleri yapıp maçı şeyi başlatalım, kaydı başlatalım. Arkadaşlar ben Barley ile oynayamıyorum ya. Barley ile kötü oynuyorum. 100 tane de şey geldi. Bir tane birikti arkadaşlar.
Ben 500.
Bunları biriktireceğim. Birkaç video sonra açacağım arkadaşlar.
Ben de biriktireceğim.
Böyle yok, bu videoda açmayalım.
Bence bu videoda açalım.
Ben bu şeyi biriktireceğim. Hem de yeni açıldı ya.
Ben bu videoda açacağım biriktiklerimi.
Sezon yeni açıldı ya. Hem süre var.
Ben de şu anda 2 tane vardı.
Hem süre var arkadaşlar. Hem de şey var. Görevli bir karakter seçeyim. Bo'yu seçsem mi ki? Bo'nun görevi ne?
Arkadaşlar ben benim biriktirdiğim kutuları video sonunda açacağım.
Arkadaşlar Barley şey açıyorum. Temizlik açacağım.
Temizlik mi?
Evet. Yoksa yapamayacağız görevi. Temizlik görevi.
Kanka elmas kapmaca açıyor.
Tamam, elmas kapmaca oynayalım o zaman.
Ya oynayalım sonra kanka soyguna falan gideriz.
Tamam.
Soyguna <laughs> gideriz.
<laughs> Hadi hazır ver de.
Arkadaşlar benim kafa az üşüttüydüm be.
Evet arkadaşlar, bu maçı sizde yapacağız.
Beraber yapalım.
Ondan sonra durduracağız görevleri. Görevlere bakıp durduracağız.
Kanka.
Soyguna gideceğiz ondan sonra. <laughs> Bu harita bütün etkinliklerde var herhalde.
Bilmiyorum ki.
Ay burada tik çok iyi gider ya. Ses çok fazla var. Sesi birazcık kıstım.
Hadi.
Sesten bizim kendi sesimiz duyulmuyor. Ya yenilmeyelim de.
Kötü.
Adamlar Leli ve Levri var. Git.
Deli deli.
Nasıl alayım oğlum, adam çok iyi vuruyor.
Şimdi sen zıbıdı. Zıbıdı zıbıdı zıbıdı. Zor solun arkadaşlar.
Arkadaşlar bunlar çok iyi ya.
Şuna bak.
Ne oluyor oğlum şu an?
Adamlar Leon'la yer değiştirdiler.
Nasıl lan?
Yer değiştiriyorlar.
Canları yok. Bırak koş. Uç. Bir şeyler yap.
Gel lan buraya. Uç. Adamlar çok hastane.
Tamam ya, bari değiştireceğim. Yoksa olmayacak.
Gel lan buraya. Seni anneme söylersem görürsün bak. Sen anneme söylerim. Lan. Sıfır canımla iki adamı öldü. Ya doğsaydın keşke ya.
Nasıl?
Kanka bir çıkalım gel.
Abi ben karakteri çok kötüyüm ya bu karakterle. Darlin'in görevi varmış.
Ahmet bir kişi sal bana.
Heh.
Kurban olayım.
Oğlum bir tane sıksan öldürürsün. Ben de Darli seçiyorum aga. Şeyini de hiper şarjı var mıydı bunun?
Ben buradan görevlisin. Bak.
Direkt aldım. Da hiper şarjı yok bunun.
Hiper şarjı kendisinden geliyor zaten.
Yok ki. Hiper şarjı yok Darli'nin.
Yok mu? Ha.
Arkadaşlar gene bu maçı da size yapalım. Ondan sonra durduracağız arkadaşlar. Hadi Burak iyi oyna da.
Ha. Arkadaşlar benim bir tane eski şey vardı. Hesabım Spike'ın kaçı değil.
<laughs> Spiken bilmem ne bilmem ne.
Ay Spike'ın Spike'ın. O kadar güzel bir hesap. Değil mi?
Evet.
Ne ararsan var ya hesapta ama unuttum. Bu ne hesabını. Bir daha girişi sana. Değil mi? Ben yaptım oğlum. Zıbıdı mıbıdı.
Tamam biz bu maç aldık ya.
Seni döverim bak.
Elmasları bende biriktirelim de. Hani benim özel gücüm var ya.
Özel gücün bana.
Evet. Evet.
Ya ben dostum ama. Ben sevmiyorum. Ben bu maçta sonra karakter değiştireceğim, tamam mı?
Bütün elmaslar bende. Bunu da alayım. Kaç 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 kaç.
Şimdi o zaman.
Canı yok, şuna bir sıkın.
Hadi gel. Sana bir bok sokalım.
Tamam son maç. Ama son maç diyorum, son elmas. Ondan sonra çekiliyoruz.
Sonra ben çıkacağım, karakterimi değiştireceğim.
Tamam.
Vallahi sonunu vallahi yani.
Ben kalkanı yaptım sana. Nereden böyle kalkanı? Ben alsaydım keşke ya. Of. Hadi çıkalım.
Arkadaşlar biz şu görevler neymiş? O bir görev tamamlandı. Bunları yapıp arkadaşlar ondan sonra kaydı durduralım.
Ben de bakayım bir dakika. Kanka iki savaş kazanacağız.
Aman kaydı durduralım, yaptıktan sonra gelelim.
Evet. Çok doğru.
Arkadaşlar çıka bastık. Şey gelecek, onun için açtım. Süper Ender yazdı.
Ben de.
Süper Ender yine.
Ben de hep Enes.
9 tane.
Kanka. Ben bir çıkayım şu Rosa'nın görevini bir maç yapayım mı?
9 kupa verdi. Hangi, ne için?
Bir tane tek hesaplaşmada.
Tamam onu yaparız oğlum. O şey onu sonra yaparsın.
O zaman çift hesaplaşmada bir maç atalım.
Yok yok, Game Grab'da ikimizin de görevi var.
Hayır bir maç yapalım.
İkimizin de görevi var. Hadi. Hazır ver de hemen bitirelim. Arkadaşlar maçı yapıp gelelim biz görevleri bitirip. Arkadaşlar iki görev de bitti. 500 1000 tane verdi. Şunu kanka ben bir rahatsız etmeye alayım biraz önce istedim. Ha, chat değil şu. Heh. Arkadaşlar bayağı bir birikti. Birkaç videoda kasacağız bunu. Birkaç video daha atacağız yarın veya bir gün. Legendary'e kadar geldikten sonra arkadaşlar o zaman açacağım. Bir de kupada da bayağı kupa yolunda da kasacağız arkadaşlar. Son iki maç kaldı.
Bir şey oynayalım.
Dur, görevli bu karakter seçeyim. Mike seçiyorum. Hazır hazır. Son iki maç sonra bitecek arkadaşlar. Onlar da yapıp gelelim. Arkadaşlar bu görev de bitti. Mike'ın görevini başka haritada yaparız. Şeyde kupa yolundaki şey de gelecek.
Ne?
Süperstar hediyesi.
Kanka soyguna gidelim.
Bayağı bir şey oldu kanka.
Ya soyguna gidelim diyorum.
Hesaplaşmaya gidelim.
Hayır.
Hesaplaşma da ikimizin de görevi var ya.
Tamam bir soyguna bir gidelim kanka.
Ne var görev? Soygun görevi ne?
Bakayım.
5 savaş mı?
Evet.
O zaman Mike'la birlikte yapalım o görevi. Ha dur. Benim El Primo'nun görevi var mı? Yok.
Ben Miko ile oradan yardırırım.
Tamam 5 savaş kazanı yaparız o zaman Dynamike'la. O Leli ve Levri çok şey ya.
Aa burada da var. Bize de var. Kanka ben yardırıyorum.
Tamam.
Siz kaleye koyun. Şey koyun. Aldım gitti.
Adamlar daha fazla hasar veriyor.
Kanka. Bir bakın şunlara.
Bizim Leli ve Levri hiçbir yarrama yaramıyor. Tövbe tövbe ya.
Ne?
Keseriz yani. Arkadaşlar biz maç yapıp gelelim görevi. Arkadaşlar iki maç kaldı. Arkadaşımın da görevlerini bitirip geliriz.
Miko ile son şeyim.
Arkadaşlar son maç geldi. Son maç kaldı. O maçı da size yapacağız.
Açtı.
Kutu şey olduğu için, Süperstar hediyesi olduğu için hızlıca açtım. Ender geldi ya.
Aa, destansı.
Aga be.
Destansı ne? Sorun geldi. Geldi.
Aa, iki kupa.
Ne?
Bak iki kupa. 1598. Ben yanlışlıkla çıktım.
Niye çıktın lan?
MTH'ya istek attım.
Ya bu kim ya?
İstek atıyorum arkadaşlar, pardon. İstek attım Burak. Hemen
Ben kanka bir Miko'yu basayım bir. Güçlendireyim.
de karakterin son maç görevi, iki görev birden tamamlıyorum herhalde bir de. Yok. Tek görev tamamlıyorum. Knockout açıyorum.
Allah'tan uzun atlamayı aldım kanka.
Ya arkadaşlar yeni şey gelmiş. Yeni harita.
O ne?
Knockout'ta iki görev var. 15 düşman yok et. 9 düşman yok et bir de herhalde. Evet, 9 düşman yok et.
Ben kanka şu Miko'nun uzağa atlama aksesuarını alıyorum.
Tamam. Burada Piper gider de ben bir Mike.
Kanka görev yok burada.
Olsun olsun.
Hayır ya.
Benim var, iki görev birden tamamlayacağım.
Dur belki ben.
Hatta 4 görev. Aldık gibi ya. Ben Tara'ya bayağı bir hasar verdim. Ya sıkamadım ya. Kaçsın. Helal. Alırsın sen o Tara'yı. Yükselttin ya, bayağı bir hasar veriyor. Helal. Bu şey ya. Ha, tamam aldı bu. Helal be. Ya yanlış yere attım ya. Helal.
Arkadaşlar bunun görevi bitti. Sana karakter mi değiştireceksin?
Bilmiyorum ki. Evet.
Arkadaşlar bayağı bir şey geldi. Bunları da almayacağım arkadaşlar.
Ben acaba açacağım ikisini de. Bir tane açıyorum. Zaten bir tane vardı da.
Tamam. Mike'ın görevleri bitti. Ben burada Bo seçiyorum.
Hiçbir şey gelmedi.
Hatta Bo. Barley diyorum ya. Barley seçtim ya. Bo. Hemen kanka bana kill sal da sen hasar verecek bir karakter seç. Meşe seç. Ben de adamlara sıkayım. Hızlıca bitirelim. Arkadaşlar biz görevleri bitirip gelelim. Arkadaşlar görev bitti. Yaptık. 51 kupa kasmışız. Bir K şey geldi. Arkadaşlar biraz bayağı birikti. 11 tane. 11 tane değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane birikti. Bir de buradan var. 7 tane. Arkadaşlar görevler ne kalmış? Açıyor musun sen? Ha?
Açtım.
Ne çıktı?
Hiçbir şey.
Evet. Burak savaş topunda 5 savaş kazan var. Onu yapalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Arkadaşlar savaş topu görevi bitti. 55 kupa kasmışız. Oy 12 tane oldu. Kaç tane kasmışız ona bakayım.
Ben iki tane kuşu açıyorum.
Aç bakalım. Süper Ender. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bence aç bu videoda.
6 tane buradan. 7. 7. de buradan.
Ahmet bence aç video.
Yok yok, bayağı bir biriktireceğim.
Aç. Açıyorum bir tane daha.
Videoda video çekeceğim. Buna özel video çekeceğim. Böyle şey açılımı videosu çekeceğim. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşımın kanalına da etiketlerim. Onun kanalına da abone olun. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz.